Değerli takipçilerim, iyi akşamlar. Son 2 haftadır sizlerle görüşemedik. Benim de bayağı bir yoğun geçiyor bu aralar. Akademik işlerimde dahil olmak üzere. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz geçen haftalarda İsrail dış politika tarihinde ve İsrail Dışişleri Bakanlığı tarihinde bir ilk yaşandı. İlk kez İsrail kurulduğundan bugüne ilk kez bir İsrail Başbakanı, ki Naftali Bennett'tir o, Abu Dhabi'ye bir çıkarma yaptı, öyle değil mi? Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Yani Körfez'deki en önemli, son dönemlerde 1-2 yıldır İsrail'in en önemli partnerlerinden biri olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne İsrail Başbakanı ziyarette bulundu. Bu gerçekten İsrail diplomasinin taçlandırılması gereken bir nokta burası sevgili arkadaşlar. İsrail neredeyse İbrahim Anlaşmalarını geçen hafta Naftali Bennett'in Abu Dhabi çıkarmasıyla bu anlaşmaları taçlandırdı diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi İsrail bize burada neyi hatırlatıyor aslında? Öncelikle şöyle bir parantez açalım. Neden İsrail dış politika tarihinde biz bunu çok önemsiyoruz? Başbakan Naftali Bennett'in Abu Dhabi'ye ziyaretini. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani İsrail dış politikasında da öyle bir psikolojide bir ülke ki nevi şahsına münhasır bir ülke olarak karşımızda kurulduğu günden bugüne. Biliyorsunuz İsrail kendisini Arap, tırnak içerisinde söyleyeceğim, düşmanlarıyla, ki biz uluslararası ilişkilerde böyle sokak ağzı kullanmıyoruz biliyorsunuz. Yani uluslararası ilişkilerde dost düşman diye bir şey yok. Dün düşman dediğinizde bugün oturuyorsunuz diplomatik masaya, barış yapabiliyorsunuz. Dost olabiliyor. Bugün dost dedikleriniz düşman olabiliyor. O yüzden bunlar geçici, günü birlik kavramlar arkadaşlar. Dönemsel kavramlar diyebiliriz. O yüzden İsrail biliyorsunuz kendisini Arap komşularıyla çevrilenmiş ve tecrit edilmiş hissetti Soğuk Savaş boyunca. İsrail 1978-79 evresinde 1. Camp David anlaşmalarıyla 30 yıl savaştığı ve onu zorlayan Mısır'la, Mısır'ın Enver Sedat'ıyla barış imza etti biliyorsunuz. Uzun yıllardır Soğuk Savaş'ta Türkiye'yi hırpalayan Körfez Orta Doğusu ve Arap Orta Doğusu ve aynı zamanda Akdeniz Orta Doğusu'ndaki ülkeler, efendim işte siz neden bu Yahudi devletini 1949 Mart'ında tanıdınız diye bizi bayağı bir amiyane tabirle söylüyorum fırçalamışlardı biliyorsunuz. Ama kendileri 30 yıl sonra İsrail'le baş edemedikleri, hem askersel, siyasi ve diplomatik olarak baş edemedikleri için arkadaşlar ilk önce 1979'da Mısır İsrail'i tanıdı. 1994'te İsrail'in özellikle 1970'li yıllardan sonra hiç sesi soluğu çıkmayan, İsrail'i çokça zorlayıp rahatsız etmeyen komşusu, sınır komşusu Ürdün İsrail'i tanımak zorunda kaldı. Geçen yıl biliyorsunuz Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri Başkan Donald Trump'ın da etkisiyle arkadaşlar İbrahim Antlaşmalarıyla İsrail'le normalleşme sürecine girdi. Ve İsrail'i tanımışlardı. Bu iki körfezin iki küçük ve önemli etkisi bayağı önemli. Uluslararası arenada da Bahreyn ve özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail normalleşme sürecini başlatıp barış anlaşması imzalamıştı. İsrail dış politikasına baktığımızda İsrail hiçbir zaman savaş halinde de olsa düşman olarak adlandırdığı hiçbir ülkenin barış teklifini, uzattığı zeytin dalını geri çevirmiyor. Çünkü İsrail'in Mısır, Ürdün, bugün Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri, hatta Suriye'den de daha fazla olarak arkadaşlar komşularından, düşman olarak adlandırılan Arap komşularından daha fazla barışa ihtiyacı var. İşte Mısır'ın Enver Sedat'ıyla Ürdün'ün Kral Hüseyin'i bunu biliyorsunuz, birisi Soğuk Savaş bitmeden, diğeri de Soğuk Savaş hemen bittikten sonra fark ettiler nihayetinde ve İsrail'le barış imzaladılar. Şimdi hal böyle olunca şöyle bir gözümüzü kapatıp düşündüğümüzde İsrail'in sınır komşuları örneğin 1948-49'da, 1967'de ve 1973'te, 1973 Savaşı'na Ürdün girmedi, onu şöyle ayırırsak arkadaşlar, Irak, efendim işte Suriye, Lübnan, Mısır, değil mi? Bütün bunlar İsrail kurulduğundan bugüne 30 yılı aşkın süredir İsrail'e savaştılar. Şimdi İsrail, Mısır ve Ürdün'le barış anlaşması imzaladı. Günümüzde Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri dedik ama Suriye ile dikkat ederseniz herhangi bir barış anlaşması imza etmedi. Sadece ateşkes anlaşması imzaladı. Yom Kipur, 1973 Yom Kipur, Ekim Savaşı diğer adıyla Ekim Savaşı'ndan sonra Suriye ile İsrail bir ateşkes anlaşması. Biz ona uluslararası literatürde ayırma anlaşması diyoruz arkadaşlar. 1974'te imzaladı Suriye İsrail'le bu anlaşmayı. O zaman da İsrail'de bu başbakan Yitzhak Rabin'in ilk hükümet dönemiydi. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Karşı tarafta da arkadaşlar bu Hafız Esad vardı burada. Esad ailesi, şu anki işte Beşar Esad'ın babası vesaire. İsrail'den aslında Golan Tepelerini alabilirdi o süreçte ama bunu başaramadı Suriye. Bakın Enver Sedat bunu başardı. Yani düşünün 10 yıl sonra İsrail zorunlu olarak buradan, yani İsrail lütfetti diye geri çekilmek zorunda kaldı. Elbette İsrail'in Sina Yarımadası'ndan geri çekilmesinin çoklu nedenleri vardı. İsrail iç kamuoyunun baskısı, İsrail medyasının baskısı bunda elbette azımsanamaz. İsrail'in Lübnan 1982 Lübnan harekatından sonra gerçekleşen İsrail kamuoyunun hükümete, Menahem Begin sağcı hükümete karşı baskısı, kamuoyu baskısı zaten ayrı bir tartışma konusu ya da ayrı bir içerik konusu. Kanalında ileride hatırlatırsanız onu, İsrail'in 80'li yılları çok iştah kabartıyor. Enfes konular var orada. Neyse onu şöyle bırakalım. Şimdi arkadaşlar işte şunu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl Burada İsrail, Enver Sedat nasıl başarılı oldu? 1973'ten sonra biliyorsunuz tümüyle İsrail neredeyse 30 kilometre kala, yani düşünebiliyor musunuz? Başkent Kahire'ye 30 kilometre kala durdu. Ve 1973 savaşından sonra 1982'ye kadar İsrail Sina Yarımadası'nı elinde tuttu. Sonrasında bu Başkan Nixon ve onun Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'ın Step by Step diplomasi dedikleri bu adım adım, adım adım diplomasi ya da shuttle diplomasi olarak adlandırdıkları mekik diplomasisine istinaden İsrail geri çekildi arkadaşlar Sina Yarımadası'ndan. Aynı geri çekilim Golan Tepelerinde de olabilirdi. Suriye ile de barış sağlanabilirdi. İsrail buna hazırdı. Ama ne yazık ki Suriye'yi yönetenler, efendim işte baba Hafız Esad'dan oğul Beşar Esad'a kadar 2000'li yıllarda da, o zaman da Ehud Barak döneminde İsrail'de Başbakan Ehud Barak'tı 1999-2001 arası, ama o dönemde Beşar Esad bunu bir türlü başaramadı arkadaşlar. Golan Tepelerini İsrail'den alamadı. Bundan sonra da mümkünatı yok, alamaz. Zaten Suriye ile de barış imzalanmadı. O dönemde, keşke o dönemlerde Suriye'yi yönetenler akıllıca davranıp Enver Sedat'ın yaptığı gibi uluslararası ilişkilerde yumuşak o enstrümanları kullanarak arkadaşlar, biraz da kamu diplomasisini kullanarak ve dünya kamuoyunun dikkatini Golan Tepelerine çekerek Enver Sedat gibi başarabilirlerdi. İsrail'den Golan Tepelerini alabilirlerdi. O yüzden İsrail tüm komşularından daha fazla barışa ihtiyaç duyuyor. Onu söyleyelim. Üçüncü nokta ise dikkatinizi vermemiz gereken nokta, özellikle bu videoyu yüklememin nedenlerinden biri de bu sevgili arkadaşlar. Uluslararası ilişkilerde bizim çok önemli bir konumuz var biliyorsunuz. Dış politikada süreklilik enfes, müthiş bir konudur. İsrail gerçekten çok ender ülkelerden biri dünyada dış politikada şartlar, koşullar ne olursa olsun her şeye rağmen arkadaşlar istişare kanallarını düşmanlarına da açabilmek, müzakere şansını bir şekilde yanında tutabilmek. Yani dış politikada süreklilik ilkesinin devamı aslında bakın. Şimdi biz zannediyoruz ki arkadaşlar Naftali Bennett Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıktı ama bu İsrail'in Körfez açılımı, yani Körfez Orta Doğu'suna yönelik ilk politikası elbette değildi. Bundan işte 27-25 yıl öncesine gittiğimizde Başbakan Yitzhak Rabin'in ikinci döneminde de Körfez'e yönelik bir takım politikaların olduğunu görüyoruz. Ayrıntıya girmiyorum. Eğer ayrıntıya girersem haftaya savunacağım doktora tezimin en can alıcı konularından biriyle ilgili size ipucu vermiş olurum. O yüzden bunu buraya bırakıyorum arkadaşlar. Sadece bu eğer doktora tezim savunmadan geçerse, sınavımı geçersem söz veriyorum size ayrıntılarıyla bunu anlatacağım. Keza siz de okursunuz zaten arkadaşlar. YÖK'te hemen Ulusal Tez İzleme Merkezi'nde doktora tezime eğer başarılı olursam, değerli hocalarım bunu layık görürlerse bana, elbette ben ondan sonra bunu yayınlayacağım tezimi. Bu alanı sizler okursunuz arkadaşlar. Yani İsrail'in Körfez'e yönelik ilgisi ya da Körfez açılımı Naftali Bennett hükümetiyle ilgisi yok.
Yani şuna da şaşırıyorum. Çok değerli akademisyen arkadaşlarım. Zaten profesörler var. Televizyonlarda konuşuyorlar, sosyal medyada paylaşıyorlar. İsrail'in bu ilk Körfez açılımı değil. Evet, Başbakan Naftali Bennett'in bu ziyareti bir ilk. Ama nereye? Birleşik Arap Emirlikleri'ne. Yalnız İsrail'in 20 küsur yıl önce ilk Körfez açılımı vardı ve başka ülkelere istinaden bu ziyaretler gerçekleşti. Ayrıntıya girmek istemiyorum arkadaşlar. Sonrasında sizlerle paylaşacağım. Doktora tezimde okuduğunuzda ayrıntılarıyla ben orada yani gerçekten çok ayrıntılarıyla buna özen gösterdim, açıkladım sevgili arkadaşlar. Burada dikkatimizi çekecek alan arkadaşlar, İsrail'in kurulduğu günden bugüne dış politikada süreklilik ilkesini devam ettirmesi. Körfez'e odaklandıysa tamam, onu başaracak demek ki. İlla 1, 2 ya da 5 yıl içerisinde değil. Onlarca yıl geçse de bunu başaracak. Mısır'la anlaşmayı böyle imzaladı. Fas'la birlikte diplomatik ilişkilerini perde arkasında böyle gerçekleştirdi. Suudi Arabistan, diğer Körfez Emirlikleri, Kuveyt de dahil buna. Pakistan, İslam Cumhuriyeti İsrail'i tanımıyor ama İsrail'e perde arkasında müthiş gizli istihbari faaliyetlerinin, ilişkilerinin olduğunu görüyoruz. Kanalımda İsrail-Pakistan ilişkileriyle ilgili yarım saate yakın video da var. Onu izleyin, orada ayrıntıladım bunu. Arkadaşlar şimdi ayrıntıya girmek istemiyorum. İsrail için düşman yok. İsrail için çıkar var. İsrail dış politikasını belirli bir ideoloji üzerine ya da belirli bir saplantılar üzerine ya da gelip geçici hükümetlerin böyle kendi heveslerini okşayacak bir dış politika yapmıyor İsrail. Diğer Orta Doğu ülkeleriyle karşılaştırdığımızda İsrail'de kim cumhurbaşkanı ya da başbakan olursa olsun mutlaka çok hassas bölgeler vardır. İsrail'in yakın, sınır ve uzak komşuları. İşte uzak komşuları Körfez ülkeleri. Efendim işte bakıyorsunuz Kafkaslar, Azerbaycan. Bakıyorsunuz Bosna Hersek burada. Bakıyorsunuz Afrika'da Fas ayağı var, Nijerya ayağı var. Latin Amerika'da keza öyle. Uruguay'dan tutun da yukarıya kadar birçok ülke İsrail karşıtı. Hatta antisemitik bu ülkeler. Ona rağmen İsrail dış politikada kazan kazan ilkesiyle süreklilik ilkesini öne alıyor arkadaşlar. İsrail'in bugünkü Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'e yönelik İbrahim Anlaşmalarından sonraki tüm bu dış politika perspektifinin temelini buraya oturtmamız gerekiyor arkadaşlar. Dış politikada süreklilik. Düşman, bugün düşman olarak addedebilirsiniz, yarın o düşman olmayabilir. O yüzden ulusal çıkarları neyi gerekiyorsa ve İsrail'de hükümet, iktidar kim olursa olsun dış politikada süreklilik ilkesine bağlı kalarak bunu devam ettiriyor sevgili arkadaşlar. O yüzden Başbakan Naftali Bennett'in gerçekten bu tarihi Körfez Emirliklerine açılımı çok dikkat çekici bir durum ve bunun devamı elbette gelecek. Katar keza öyle değil mi? Her ne kadar İsrail'le sanki böyle çok çatışmalı haldeymiş gibi Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'le karşılaştırıldığında, ama öyle değil. Efendim bakıyorsunuz Suudi Arabistan ve Kuveyt'te, bunları şunun altını çizip bu videomu bitiriyorum. Türkiye'de çoğu akademisyen, yani bizim akademik camiada da bu karıştırılıyor. Öğrencilerimiz ve medyada da.
Bu külliyen yanlış arkadaşlar. Körfez Emirlikleri'nin İsrail'e yaklaşmasının nedeni sadece İran tehdidi, İran korkusu değil. Perde arkasında o kadar büyük bir ekonomik pasta, o kadar büyük bir istihbari alışveriş ve diplomatik bir destek beklentisi var ki İsrail'den, ki Yahudi lobisi biliyorsunuz sadece Amerika'da ekonomik, ticari ve demografik açıdan bir güç değil. Diplomatik açıdan da büyük bir güç biliyorsunuz. Çok kalifiyeli elemanları var biliyorsunuz bu topluluğun, Yahudi diasporasının Amerika'da. O yüzden Körfez Emirlikleri bunu keşfettikleri için İsrail'den her yönden bu noktada yararlanmak istiyorlar. O yüzden Körfez Emirlikleri'nin İsrail'le normalleşme isteği içerisinde olması sadece İran tehdidi değil. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Ya hocam işte niye Azerbaycan'a yaklaşıyor İsrail? İran'ı çevrelemek için. Hocam neden Körfez Emirlikleri İsrail'le ilişki İran? Bu değil. Ya bu kahvehane muhabbetlerini bırakıyoruz. Yani uluslararası ilişkilerde bir olayın tek nedeni olamayacağı gibi tek sonucu da olmayabilir. Bir olayın, bir bağımlı değişkenin birden fazla bağımsız değişkeni olabilir benim sevgili öğrencilerim, değerli takipçilerim. Umarım yararlı olmuştur sevgili arkadaşlar. Keşke her ülke İsrail gibi süreklilik ilkesine bağlı kalarak, mesela Almanya, Fransa, İngiltere, Amerika müthiş derecede süreklilik ilkesine bağlı kalarak dış politika, özellikle Amerika bu işin piridir zaten. Amerikan dış politikasını incelediğimizde bunu çok açık bir şekilde görebiliriz. Keşke her yeryüzündeki her ülkeler süreklilik ilkesine bağlı kalarak hiç pes etmeyerek geleceğe bir tohum atmak diyorum ben buna. Onlarca yıl öncesinde Golda Meir 1960'larda 50'lerin ortalarında nasıl böyle Etiyopya'yla efendim işte o Doğu Afrika ülkelerini ziyaret edip de bir tohum attıysa geleceği, İsrail'in Afrika'ya açılımı istihbari anlamda, siyasi, diplomatik ve ekonomik anlamda nasıl bugün Afrika'da dahi güçlü ise İsrail, 50'li 60'lı yıllardaki o ilk tohum atmadır. Nasıl bugün Naftali Bennett Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıktıysa bu 20-30 yıl öncesindeki İsrailli başbakanların, İsrailli hükümet yapıcılarının günümüze bir tohum atması ve bugün onun filizlenmesidir. İşte devlet budur. Dış politika böyle yönetilir arkadaşlar. Geleceğe bir tohum atma. O anda belki o tohumdan tam bir verim sağlamayabilirsin. O meyvesi çıkmayabilir. Ama onlarca yıl sonraki nesil onu oradan mutlaka çıkaracaktır. Bugün Naftali Bennett'in yaptığı gibi hem de sağcı bir iktidar, hem de nasıl bir sağcı iktidar? Yani ben bunu daha önce size kanalımda paylaşmıştım biliyorsunuz. Yani çok uçuk fikirleri olan bir başbakan ama İsrail'de kim koltuğa oturursa otursun. İsterse ultra ortodoksları destekle, isterse aşırı sağcı, fanatik, böyle uçuk kaçık fikirleri olsun. Netanyahu gibi tuhaf tripleri olsun. Ona rağmen İsrail Dışişleri Bakanlığı bu kültürü öyle bir oturtmuş ki devlet kurulduğundan 1948'den bugüne O koltuğa kim oturursa otursun İsrail'in ulusal çıkarları gereği o süreklilik politikasını her coğrafyaya karşı uyguluyor sevgili arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu videosu bıraktım. Umarım cumartesi pazarda vakit buldukça arkadaşlar sizlerle böyle nacizane bilgilerimi paylaşmaya devam edeceğim. Herkese güzel hafta sonu diliyorum ve kanalımızın sloganıyla bitiriyoruz. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.